İşletmenin fonksiyonel stratejileri. Şimdi bizim bir hocamız vardı. Ee, ondan bahsederek açayım mevzuyu. Ee, insan kaynakları stratejisi, pazarlama stratejisi falan böyle sınav kağıdında böyle yazdım böyle sakin bir telkari ustası sakinliğiyle o ifadeyi böyle çizer, sonra oraya bir sıfır yazardı falan böyle büyük bir keyifle. Ee, sonra da şey derdi, pazarlama stratejisi olmaz, pazarlamanın politikası olur. İnsan kaynaklarının stratejisi olmaz, insan kaynaklarının politikası olur. Ar-Ge stratejisi diye bir strateji olmaz, Ar-Ge politikası olur. Seçtiğin stratejiye göre fonksiyonlarının politikası olur derdi. Ben de o hocanın ekolünden gelen, bize Binali hocamızın ekolünden gelen bir akademisyen olarak ben de diyorum ki fonksiyonel strateji olmaz. İşletmelerin, e, departmanlarının fonksiyonlarının politikaları olur. E, mesela e, ücret stratejisi olmaz, ücret politikası olur. Yüksek ücretlendirme bir politikadır mesela. Ya da düşük ücretlendirme bir politikadır. E, işte ne bileyim, transferle adam almak ağırlıklı olarak bir politikadır veya aşağıdan yetiştirmek bunun zıttı bir politikadır. Bunlar politikalardır. Yani seçtiğin stratejilere göre seçtiğin e, davranış kalıplarıdır. Ne peki politikanın tarifini biraz daha net akademik yapalım. E, işletmenin bir fonksiyonu ile ilgili ayrıntılı şekilde tanımlanmış, belirlilik ortamında alınan ve sürekliliği olan kararlardır. Yani <clears throat> bir referans noktasıdır ve e, o birimde çalışan yöneticilere yol gösterir bu referans noktaları. Genelden özele doğru indirgenen bir şeydir. E, açıkça bilinen durumları ve sorunları çözmek için çalışanlara sunulan bir takım genel çözümler toplamıdır. Yani böyle olursa böyle yap. Müşteri şikayetinde müşteriye böyle yap. Mesela Starbucks'ın iade politikasını ya da yeni şey, herhangi bir müşteri herhangi bir üründen şikayet ettiği anda hiç tartışmadan yenisini verirler. Bu politikadır. Bu strateji değildir. Buradaki arkadaki strateji ne? İşte farklılık yaratmak, satış sonrası hizmetli şey yaratmak, müşteriyle bağ kurma falan böyle bir stratejinin ürünü olan bir e, satış sonrası hizmet politikasıdır. Anlatabiliyor muyum? Politikalar her işlevsel bölüme düşen görevlerin nasıl yapılacağını ve nasıl başarılacağını açıklar. Yani böyle durumlarda böyle yapacaksın der.
E, kurumun hafızasına kaydedilir bunlar. Po- neler aracılığıyla? Prosedürler ve süreçler aracılığıyla. Yani şöyle bir durumda şöyle bir şey reaksiyon alırsanız böyle davranmak gerekiyor. Şöyle olursa şöyle davranmak gerekiyor. Süreçleri çizilir, prosedürleri yazılır. Ee, bazıları kurumun kültüründe vardır. Kurum hafızasına kaydedilir. Böylece politikaların uygulanması kişilerden bağımsız hale gelir. E, politikanın nasıl avantajları var? Bir kere alt kademeleri yetki devrini kolaylaştırıyor. Üst kademe yöneticilerin ise kontrol olanağını arttırıyor. Yani işletme kültürünün devamlılığını sağlıyor politika dediğiniz şey. E, peki geliştirdiğiniz politikaların e, ilgili stratejik iş birimlerinin ihtiyaçlarına uygun olup olmadığını kontrol etmek için aslında şu checklist'e bakmak gerekiyor. Mesela seçtiğim politika ilgili stratejik iş biriminin özelliklerine, çevresel koşullarına, faaliyet alanına uygun mu? Sektöre uygun mu? Kültüre uygun mu? E, yöneticilerin kolayca uygulayabilecekleri kadar pratik mi? E, işletme için, başarısı için hayati konularda eksiksiz ve e, çeşitlilikte yeterince fazla politika saptanabilmiş mi? Yoksa bazı konular çok fazla boşlukta mı kalmış? E, birbirinden farklı birimlerin uyguladığı politikalar bir harmoni içinde mi? Yani bir temel stratejiye hizmet ediyor mu? Ar-Ge politikan bu taraftan çalarken işte fiyat politikan bu taraftan çalmıyor mu? Ee, çeşitli durumlar için alternatif ve esneklik sağlayan politikalar hazırlanmış mı? Bazı özel durumlar için. Bu checklist önemli bir checklist. Politikaların ne kadar işe yarayıp yaramadığını e, bu checklistten ölçebilirsiniz. Peki işlevlere göre bakalım. Bir firmanın finans politikaları ya da bir finans muhasebe politikaları ne olabilir? Bir üzerine gidelim. Ee, örneğin borç alma davranışlarında ne yapacaksın? Daha çok öz sermaye ile mi yatırım yapacaksın? Daha çok borçla mı büyüyeceksin? Bu mesela politikadır. Yatırımlarını uzun dönemli mi yapacaksın? Kısa dönemli mi yapacaksın? Politikadır. Ee, daha çok satın almayla mı gideceksin? Kiralamayla mı gideceksin? Bunlar politikadır. Borç dengesini nasıl kuracaksın? Bütçeni nasıl oluşturacaksın? Bütçeyi tutturmak ne kadar önemli olacak? Diğer faaliyetlere e, kaynak yaratabilmek, yani yatırım bütçesine ilişkin nasıl bir planlama var? Bunlar politikadır. E, yatırım riskleriyle ilgili politikalar vardır. O ne? Ne kadar riskli yatırımları kabul edeceksin? Kaybetme riskini ne kadar göze alacaksın? Bunlar politikadır. Mesela da startuplara yatırım yapacak mısın, yapmayacak mısın? Bayağı riskli yatırımlardır startuplar. Önemli bir kısmı çöpe gider bu yatırımın. Bunlar politikadır.
E, maddi duran varlıkların yani sabit kıymetlerinizin kullanılmasına ilişkin politikalar da vardır. Neler bunlar mesela? E, hisse sonları, hisse senetlerine mi yatırım yapacaksın? Fonlara mı? Tahvil mi çıkaracaksın? Hangisinden ne oranda çıkaracaksın? Nakit akışını nasıl kurgulayacaksın? Likiditeni. Ödeme dengeni nasıl kur? Her şeyi tam zamanında ödeyen bir firma olacak mı olacaksın? Yoksa geciktirebildiğin kadar, öteleyebildiğin kadar öteleyip işte çeşitli finansal avantajlar mı kullanacaksın? Ee, uluslararası finansal pazarlardan fon temini yapacak mısın? Yabancı yatırımlara açılacak mısın? Yabancı hisseler alacak mısın? Ee, kredilerini nasıl alacaksın? Yeni finansal araçlara girecek misin mesela? İşte Bitcoin'lere falan girecek misin? Ya da option, future, leasing, forfaiting, franchising bunlara girecek misin? Kısa vadeli borçlanma seviyen, orta vadeli borçlanma seviyen, uzun vadeli borçlanma seviyen ne olacak? Aktif, pasif, dönen varlık, duran varlık dengen nasıl olacak? Bunların her biri politika. Finansman, muhasebe politikaları. Bu politikaları belirledikten sonra finansa, muhasebeye oturttuğun insanlar bu politikacıların sade uygulayıcıları olacak. Politikaları düzgün belirlersen her kararda yöneticiye başvurmak zorunda kalmazlar. Öyle bir güzelliği vardır politikanın. <clears throat> Sen başta politikanın referans noktalarını ve uygulama alanlarını belirlersin. Uygulayıcılar da ona göre bazı şeyleri e, sormazlar bile çünkü bunun politika olduğunu bilirler. Ne zaman üst yönetime sorarlar? Politika dışına çıkma ihtimalleri olduğunda o zaman sorarlar. Yani böyle bir ekstrem bir durum var. Bunu yapalım mı? Mesela ücret politikası belirledin. Bir aday var. Şey, senin ücret bantlarının yüzde elli yükseğini istiyor. Ama çok özel bir aday olduğunu düşünüyorsun. Üst yönetime gidersin mesela. Yani senin politikanı ihlal etmek üzereyim. Ne diyorsun? Artıları bu, eksileri bu. Ne diyorsun? Zaten standartını alsaydım onu sormayacaktım bile. Standart ücret bandı belli, alıyorum geçiyorum. Ama bir politika ihlali durumunda üst yönetime gidiyorum. Bu ne demek? E, ne kadar sıkı ve iyi politika oluşturursan üst yönetim o kadar az meşgul olur demek. Günlük rutinle. Pazarlama politikalarında e, yine her zamanki gibi e, dört işlevden gidebiliriz. Mesela e, ürünle ilgili politikaların ne? E, işte fiyatla ilgili politikaların ne? Ucuz mu olacaksın, pahalı mı olacaksın? Dağıtımla ilgili politikaların ne?
Ee, işte reklam politikan ne? Nerede, hangi mecralarda gözükeceksin? Promosyon yapacak mısın, yapmayacak mısın? İndirim yapacak mısın? Yap. Bunların hepsi politikalarla alakalı. Ee, mesela ürün ve pazarlarla ilişkin politikalar. Hangi özellik ve biçimlere sahip kaç yeni ürün çıkartacaksın her seferinde? Yoksa standart bir ürünü mü sürekli üreteceksin? Ee, ürünleri farklı tüketici gruplara göre farklılaştıracak mısın, farklılaştırmayacak mısın? Fiyatta belirleyici mi olacaksın, takipçi mi olacaksın? Pahalı mı satacaksın, ucuz mu satacaksın, orta gelir grubuna mı hitap edeceksin? Dağıtım politikasında doğrudan satışa mı odaklanacaksın, perakendecilere mi, toptancılara mı, bayilere mi, distribütörlere mi? Bunlara karar vereceksin. E, kendin dağıtım alanını kuracaksan çok ciddi bir operasyon yükünün altına giriyorsun mesela. Peki reklam ve tutundurma politikaları nasıl olacak? Örneğin büyüme zamanında yoğun reklam kampanyaları yapacaksın. İstikrar zamanında tutundurmayı hedefleyeceksin. Tasarruf zamanında da reklam bütçelerini kısacaksın. E, maliyet stratejisi seçiyorsan reklamlar çoğunlukla e, ürünün ya da hizmetin rasyonel taraflarına odaklanacak. Farklılaştırma stratejisi hedefliyorsan imaj, itibar, farklılık gibi unsurlara odaklanacak mesela pazarlama iletişimin. Bunlar hep e, politikanla alakalı şeyler. Satış sonrası hizmet politikaları. Müşteri kayıtsız şartsız haklıdır mesela, senin politikan mı olacak? E, garanti kapsamında bakım, onarım, parça giderleri, e, bu yükün altına girecek misin? E, ya da bizzat senin kuracağın hizmet firmaları tarafından mı yürütülecek satış sonrası hizmetler? Hatalı malların değişiminde nasıl davranacaksın? İşte e, müşteri bir şikayetle geldiğinde yokuş mu yapacaksın, hemen kabul edecek misin? Bunlar, bunlar bile politika. Üretim ve satın almaya yönelik politikalar var. Bir kere üretimin ne kadarını kendi bünyende tutacaksın? Kendi tesislerinde yapacaksın. Ne kadarını outsource edeceksin? E, malzeme akışı nasıl olacak? Deponu nasıl kullanacaksın? Just in time mi yapacaksın? Stoklu mu üreteceksin? Stoksuz mu üreteceksin? Yeni ham madde kaynakları araştıracak mısın? Yeni üretim teknikleri araştıracak mısın? Kalite politikaları ne olacak? Ee, üretimi standartlaştırılmış kitle üretim şeklinde mi yapacaksın? Yoksa standart dışı müşteri isteklerine de cevap verecek misin? Stok düzeyin ne olacak? Sıfır stokla mı çalışacaksın satın almada ya da satışta? Yoksa belli bir stokla mı çalışacaksın? Sadece siparişte mi üreteceksin yoksa sipariş olmadan üretim yapacak mısın?
E, makinelerin verimliliğini arttırmak için sürekli son model makine yatırımları yapacak mısın yoksa idare mi edeceksin? Kapasite kullanım oranı ne olacak? İşte kuruluş yerinin seçimine ilişkin politikaları nasıl olacak? Ham maddeye yakınlığı mı tercih edeceksin? İyi iş gücüne yakınlığı mı tercih edeceksin? İşte enerji kaynaklarına mı odaklanacaksın vesaire. Yarı mamul satın alırken, hizmet satın alırken e, sen ne kadar partnerlik yapacaksın, ne kadar o işlere gireceksin, ne kadar e, satın aldığın firmayla nasıl işbirlikler kuracaksın, uzun süreli mi, kısa süreli mi mesela? Kullandığın üretim yöntem ve teknolojileri e, işte son model mi olacak, e, daha insan odaklı mı tutacaksın, daha yoğun teknoloji odaklı mı tutacaksın? Bunlar da üretim satın alma ile ilgili sayısız çeşitlilikte politika başlıklarından. Gelelim en eğlencelilerinden birine, insan kaynakları politikaları. Ee, bizim yaptığımız çalışmada bu güzel bir çalışmaydı. Hangi insan kaynakları politikaları ile hangi rekabet stratejileri en uyumludurun sonuçlarını araştırdık ve ilginç sonuçlar çıktı. Makale, boş vaktiniz varsa bakın. E, ne peki insan kaynakları politikaları? E, mesela seçme yerleştirme sürecinde korumacı odaklı mı olacaksın yoksa yani elindeki personeli tutma odaklı mı olacaksın yoksa proaktif mi olacaksın? Yeni yetenekleri işletmeye katma odaklı mı olacaksın? Ee, ücret bantlarını hangi seviyede tutacaksın? Düşük, orta, yüksek. Ee, emir ve karar akışları sürekli mi olacak yoksa e, yöneticiler daha çalışanları güçlendirecek mi? İşletmedeki kurallar ne kadar sıkı olacak? Kıyafet kuralları, saat gelme gitme kuralları, izin prosedürleri ne kadar katı olacak? Boşalan pozisyonlar için yetiştirilen adamı mı ağırlıklı olarak koyacaksın, transfer ettiğin adamı? Bu da politika. Performans bireysel mi ölçülecek, grup olarak mı ölçülecek? Esnek saat, kısmi çalışma bunlar uygulanacak mı? Yatay terfi ve rotasyon var mı? İşletmenin bilmem ne departmanından başka bir departmanına rotasyon uygulayacak mısın? Departman yöneticilerinin kararlara katılımı ne düzeyde olacak? Hedef belirlerken çalışanla müzakere edilecek, çalışan önce kendi mi belirleyecek yoksa çalışana tebliğ mi edilecek? Kararlara katılım ne seviyede, yetki devri ne seviyede, inisiyatif kullanma ne seviyede? Performans değerlendirme sistemini ne kadar etkin kullanacaksın? Bunu terfiye, prime, işte maaşa e, ne kadar entegre edeceksin? Eğitim ihtiyaç analizlerini buradan mı çıkartacaksın? Geri bildirimde neler uygulanacaksın? Öz değerlendirme yapacak mısın, yapmayacak mısın? Çalışanlar birbirlerini değerlendirecek mi?
Ee, gibi. Ya da sendikalarla ilişkide çatışmacı mı olacaksın, uzlaşmacı mı olacaksın? Bunlar hep insan kaynakları politikalarıyla alakalı. Ar-Ge politikalarına gelelim. Bir kere R ne, G ne, G ne? Araştırma ne, geliştirme ne? Araştırma dediğimiz şey daha çok bilinmeyen <clears throat> bir teknoloji, ürün ya da bilgiyi ortaya koyma, keşfetme çabası. Geliştirme, bilineni çeşitlendirme ve daha sistematik kullanma, hatta biraz farklılaştırma çabası. Ee, burada nasıl farklı politikalar uygulanabilir? Daha çok yeni ürünlerin araştırmasına mı yöneleceksin? Ee, yani politikada bakın şey vardır arkadaşlar. Belirli bir bütçeyi dağıtıyorsun sen aslında. Ülke politikasında da öyle. İşte hangi sosyal sınıfa dağıtacaksın? Şirketlere mi dağıtacaksın? Gelir durumu düşük olanlara mı dağıtacaksın? Herkese birden dağıtacağını söylersen popülist oluyorsun. Ama aslında daha şey olursan, daha net olursan kaynakların nasıl dağılacağı ilgili bir strateji belirlemiş olacaksın. Reel'de de bir strateji belirlenir aslında. Ar-Ge'de de bir strateji belirleniyor. Sen Ar-Ge yatırımını neye yapacaksın? Yeni ürün mü bakacaksın? Mevcudu geliştirmeye mi odaklanacaksın? Önderlik mi yapacaksın? İyi firmanın peşinden mi gideceksin? Ee, işte ne kadar vakit ayıracaksın ürün araştırmalarına, teknolojiye? Olmadığına hangi aşamada karar vereceksin? Yeni teknolojilere geçişe adaptasyon nasıl yapacaksın gibi alanlarda verdiğin kararlar Ar-Ge politikalarını belirliyor. Ee, bir de son olarak halkla ilişkiler politikasından bahsedip bitireyim bugün. Peki, halkla ilişkilerin eski adını söyleyeyim. Halkla ilişkilerin eski adı propaganda. Propaganda kelimesi İkinci Dünya Savaşı'nda bayağı kirlendiği için bunun adını halkla ilişkiler yaptılar. Ee, halkla ilişkiler dediğimiz şey bir işletmenin, artık işletmenin yani bir kurumun topluma, ekonomiye, tüketiciye, devlete yaptığı katkıları duyurması. Bunları geleneksel medyada ya da sosyal medyada e, işte itibar sağlamak için anlatması. E, ve insan çeşitli durumlarda, e, sosyal olaylarda ya da işletmeyle ilgili e, yaşanan olaylarda e, belirli bir iletişim mekanizmanın tek merkezden yürütülmesi falan gibi e, unsurları ve işlevleri var. E, mesela halkla ilişkiler politikalarında şunlara da karar vermeniz gerekiyor. Çevre halkıyla ne kadar iletişim kuracaksın? Çevre halkına ne kadar katkıda bulunacaksın? Yerel iş gücüne ve diğer yerel kaynaklara katkı düzeyi ne olacak? Çevre koruması ile ilgili teknolojiler, yatırımlar yapacak mısın? İş ahlakı ne kadar odağında olacak? Ee, küçük yatırımcıların haklarını hangi politikalarla savunacaksın?
Aidiyet duygusunu nasıl arttıracaksın? Hem çalışanların hem çevre halkının. Ee, çevrelere parklar, bahçeler, okullar falan yapacak mısın? Hükümetle ilişki kuracak mısın? Lobi faaliyetleri yapacak mısın? Ee, işte işbirliği yatırımları, yerli ve yabancı ortaklıklar, bunların üzerine gidecek misin? Medyada işte röportaj yaptıracak mısın C E O'larınla, kurucularınla? Bir hikaye yaratacak mısın işletmenle ilgili? Ee, işte toplum geliştirmek için ya da sosyal sorumluluk kampanyalarını ne kadar uygulayacaksın gibi e, kararlarda halkla ilişkiler politikalarıyla alakalıdır. Ve bütün bu politikalar, bu saydığım arka arkaya belki yüze yakın şey anlattım size. Pazarlama, halkla ilişkiler, Ar-Ge. Burada hangi birini seçeceğin neye dayanıyor? Arkada seçtiğin stratejiye dayanıyor aslında. Sen büyüme stratejisi seçiyorsan, farklılaştırma stratejisi seçiyorsan başka davranıyorsun. İşte tasarruf stratejisi seçiyorsan başka davranıyorsun. Küçülme seçiyorsan başka davranıyorsun. Ee, işte maliyet liderliği seçiyorsan bambaşka davranıyorsun hepsinde. Ee, gibi seçtiğin strateji senin üretim politikanı belirliyor, halkla ilişkiler politikanı belirliyor, pazarlama politikalarını, hatta insan kaynakları politikalarını doğrudan etkiliyor. Özetle e, stratejinizi seçiyorsunuz. Bu stratejiler politikalarınızı belirliyor. Ve bu stratejiler ve politikalar doğrultusunda bir sonraki aşamada eylem planlarınızı yapıyorsunuz stratejik plan doğrultusunda. Yani bu hedeflere ulaşmak için tam olarak ne yapacağız? Kim yapacak? Ne kadar bütçeyle hangi hedeflere ulaşmak istiyoruz? Ve bunun için hangi projeleri yapacağız? Bunları belirliyorsunuz. Projeleri sahiplendirip takvimlendiriyorsunuz. Projelerin başarı kıstaslarını koyuyorsunuz ve hangi projenin hangi hedefe yönelik olduğunu stratejik plan dosyanızda gösteriyorsunuz. Geri kalanı beşinci, altıncı ve ekstra olarak yedinci bölümü okuma ee, diye bitirebiliriz. Stratejik yönetim ders içeriği burada büyük oranda bitmiş durumda. Sorularınız varsa alabilirim.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim. Bir aşırı abartılı yoğunlaştırılmış bir bilgiye maruz kaldınız. O yüzden bir tur bir okuma gerekiyor. Ee, özellikle altıncı bölümle alakalı. Ee, haftaya keyif dersi yapıyoruz. Ben bir takım şeyler hazırlıyorum size, paylaşıyorum, getiriyorum. Haftaya görüşmek üzere.